<clears throat> Bizim çocuk iyi ya. Düşman gemisi mi lan o? Yavaş. Babalar sözünü tutar. Güzel iş yaptık bu sefer, ben söyleyeyim. Taş gibi çalıştık. on üç uçak düşürme, hedefe isabet, tespit etme, ele geçirme. Ee. Amiral oldum dayı.
Access level three unlocked. Select random battles and fight against other players.
Ha, şimdi işte sıçar.
To unlock the next access level, play two battles.
Yani işte böyle vuruyoruz, öldürüyoruz uçak falan, herhalde bilmeyen yok. Bu oyun zaten bedava değil mi normalde? Bedava herhalde bu oyunda bu gemiyi mi veriyor? Bir şey veriyor. Evet, şu Yubari'yi vermiş. O gemiyi vermiş. Bir port slot vermiş. Japon Commander üç skill point vermiş. Böyle bir kredi vermiş. Böyle bir Elite Commander vermiş. dört Epic Permanent Camouflage ver, kamuflaj vermiş. dört bonus bunları vermiş. Nerede bunlar? Hesap oluşturursak da bunları verecekmiş. Ee, yani neyse, bu gemiyi gördüysek diğerleri de verir diye düşünüyorum.